seksenli ve doksanlı yıllar aksiyon sinemasının gerçek bir altın çağıydı. Bugün en görkemli, en dinamik ve zamansız süper aksiyon filmi Double Impact, Çifte Etki'nin bilinmeyen tüm detaylarını, sırlarını ve yapım sürecini öğreneceksiniz. Mükemmel bir aksiyon. Double Impact, Van Damme nasıl aynı anda iki kahramana dönüştü? bin dokuz yüz doksan bir yılında tüm dünyada ekranlar bir patlamayla sarsıldı. Jean-Claude Van Damme yalnızca tek değil, çifte darbe indiriyordu. Bu sadece bir aksiyon filmi değildi, bu kişinin kendisine meydan okumasıydı. Bu Double Impact, Türkçe adıyla Çifte Etkiydi. Filmde Van Damme, ikiz kardeşleri aynı anda canlandırarak şunu kanıtladı. Bir Van Damme yetmez, en az iki tane gerek. Her şey Van Damme'ın kan sporu, Bloodsport ile kazandığı başarının ardından kafasında şekillenen bir fikirle başladı. Sadece bir dövüşçüyü değil, tamamen zıt iki karakteri gösterebileceği bir film yapmak istiyordu. Aklında şu fikir vardı. Çocukken ayrılmış iki kardeş bambaşka dünyalarda büyümüş. Biri A B D'de yetişmiş, nazik ve kibar bir adam. Diğeri Hong Kong'da büyümüş, sert, sokaklara alışık, sert bakışlı biri. Jean-Claude Van Damme böylesine farklı ikizleri oynamak istediğini, çünkü kendini bir aktör olarak başka bir yönüyle göstermek ve imajını geliştirmek istediğini söyledi. Belçikalı oyuncu şunları dile getirdi. Bunlardan biri acımasız, diğeri değil, izleyiciler bu farkı görmeli. Van Damme, filmin yalnızca durmaksızın aksiyon ve dövüşlerden ibaret olmadığını, aynı zamanda bir aşk hikayesi ve komedi unsurları da barındırdığını vurguladı. Van Damme her zaman ekranda dövüştüğünde dans ve dövüşü, zerafet ve gücü harmanladığını söylerdi. Ve o zamanki özel Van Damme tarzı kesinlikle işe yaramıştı. Van Damme, Chad karakterinin kendisine daha yakın olduğunu, gerçek hayatta Alex kadar soğuk olmadığını itiraf etti. Alex sadece tekme sallıyordu, Chad ise daha duygusal bir karakterdi. Film hala fikir aşamasındayken Van Damme yönetmen olarak Albert Pyun'u düşünmüştü. Pyun bin dokuz yüz seksen dokuzda yine Van Damme'lı Cyborg filmini çekmişti. Başlangıçta filmin adı Korsikalı Kardeşler olacaktı. Bu, Fransız yazar Alexandre Dumas'ın aynı adlı romanının serbest bir uyarlaması olacaktı. Fakat Albert Pyun, iki Van Damme fikrini pek anlamlı bulmadı. Bu fikrin nasıl işleyeceğini hayal edemediğini ve başarı şansı görmediğini belirtti. Belçikalı aktöre zaten başarılı olduğu klasik aksiyon formatlarında çalışmaya devam etmesini, bu tür saçma fikirlerden vazgeçmesini tavsiye etti. Alex ve Chad karakterlerinin adları Van Damme'ın gerçek hayattaki arkadaşlarından esinlenerek konuldu.
Bunlardan biri gerçekten Hong Kong'da yaşayan Alex idi. Diğeri ise seksenlerin ve doksanların aksiyon filmlerinde rol alan Hollywood aktörü Chad McQueen'in adını taşıyordu. Hong Kong'da çalışmanın büyük avantajlarından biri çekim iznine gerek olmamasıydı. Hong Kong sokaklarında koşan başrollerin çevresinde figüranlar yoktur çünkü bunlar gerçek Hong Kong halkıdır. Filmin baş kötülerinden biri renkli kişiliğiyle Bolo Yeung oldu. Van Damme, onun kadroda yer alması için özellikle ısrar etti. İkili Kan Sporu'nun çekimlerinde tanışıp arkadaş olmuşlardı. Senaryo, Van Damme'ın kendisi tarafından daha önce Avol, Samovolka filminde birlikte çalıştığı yönetmen Sheldon Lettich ile ortaklaşa yazıldı. İkili çok iyi anlaştı. Van Damme, fikir babası, Lettich, tecrübeli yönetmen olarak. Birlikte geleceğin gişe rekorları kıracak filminin temelini attılar. Yapımcılar arasında ünlü aktör Michael Douglas da vardı çünkü onun film şirketi Stone Group Pictures bu yapımın ortaklarındandı. Griffith adlı suç patronunun koruması Kara'yı, vücut geliştirme ve fitness dünyasının ünlü ismi Cory Everson canlandırdı. Çekimlere geldiğinde mükemmel bir fiziksel kondisyona sahipti ama dövüş becerileri yoktu. Bu eksikliği kapatmak için B sınıfı aksiyon filmlerinin tanınmış yüzü ve uluslararası dövüş sanatları eğitmeni Billy Blanks'ten özel eğitim aldı. Alex'in sevgilisini canlandıran aktris Alona Shaw, başta bu rol için öncelikli aday değildi. Yönetmen Sheldon Lettich'in fikrine göre Alex tüm hayatını Hong Kong'da geçirdiği için sevgilisinin de Asya kökenli biri olması gerekiyordu. Bu rol için o dönemde oldukça popüler olan Tia Carrere düşünülüyordu. Ama o rolü kabul etmedi. Sonuç olarak Daniel karakteri tamamen zıt bir hal aldı çünkü rol sarışın Alona Shaw'a verildi. Çekimler Los Angeles'ta başladı, ardından ekip Hong Kong'a taşındı. Gürültülü sokaklar, neon ışıkları ve liman bölgeleri arasında Doğu'nun batıyla Jean-Claude'un Jean-Claude'la karşılaştığı film doğuyordu. En büyük zorluk iki Van Damme'ın aynı anda yer aldığı sahnelerin çekilmesiydi. Bu, S G C R'ın henüz emekleme döneminde olduğu bir zamandı. Her şey manuel olarak yapılıyordu. Kamera raylara sabitleniyor, Van Damme önce bir karakteri oynuyor, ardından kostüm değiştirip diğerini canlandırıyor. Görüntü yönetmeni ve kurgucu ise iki kişinin ekranda aynı anda varmış gibi görünmesini sağlamak için görüntüleri birleştiriyordu. Özellikle Alex ile Chad arasındaki dövüş sahnesi son derece zorluydu. Ekranda gerçek bir kavga gibi görünüyordu ama sette açılar, bakış yönleri, hareketler saatlerce ayarlanıyor, dublörlerle çalışılıyor ve her şey manuel olarak kurgulanıyordu.
Van Damme, iki karakter için özel olarak farklı bir fiziksel dil geliştirdi. Chad daha dik duruyor, klasik karate duruşuna sahipti. Alex ise daha sert, agresif ve sokak tarzındaydı. Bolo Yeung filmde neredeyse hiç konuşmuyor. Onun tehdidi sessizliği ve bedenindeydi, adeta siber bileşensiz bir Terminatör gibiydi. Van Damme yalnızca tüm dövüş sahnelerini kendisi gerçekleştirmekle kalmadı, aynı zamanda dövüş koreografisini de bizzat denetledi. Alex'in puro içtiği sahnede puro gerçekti ve oyuncu gerçekten purolardan nefret ediyordu. Çekimlerde bu sahnelerde büyük zorluk yaşadı. Van Damme, çekim döneminde günde yalnızca dört ila beş saat uyuyordu, antrenman yapıyor, sahneye çıkıyor ve her iki rol için prova yapıyordu. Sette onunla birlikte iki dublör vardı, biri fiziksel yapı için, diğeri ise hareketler için. Ancak sahnelerin büyük çoğunluğunda bizzat kendisi yer aldı. Yönetmene göre iki Van Damme'ın bulunduğu sahneler çekim süresini iki katına çıkarıyordu fakat sonuç buna fazlasıyla değdi. Çekim sırasında Van Damme sadece otuz yaşındaydı ve dövüş sinemasının en tanınan oyuncularından biri haline gelmişti. Filmin müzikleri, doksanların sentetizatörleri ve gitar rifflerinin sahne atmosferini nasıl güçlendirdiğinin parlak bir örneğidir. Filmin bütçesi yaklaşık on beş milyon dolardı ancak gişede seksen milyon doları aştı. Bu büyük bir başarıydı. Özellikle video kiralama pazarında çifte etki, V H S kasetleri adeta kapış kapış gidiyordu. Gişe gelirleri elli milyon doları geçti. Seyirciler aksiyon, stil ve o meşhur açılmış bacak hareketi için gelmişti. Ve beklediklerinden iki katını buldular. Van Damme, aynı filmde iki rolü birden ciddi biçimde oynayan ilk aksiyon oyuncusu oldu. Üstelik aksiyonu, dinamizmi ve dramı kaybetmeden. Çifte etki, Van Damme'ı sadece bir dövüşçü değil, ekranın gerçek bir ustası olarak sağlamlaştıran film oldu. Kendisiyle karşı karşıya oynamaktan korkmadı. Teknik zorluklardan yılmadı, her şeyi riske attı ve kazandı. Bugün Çifte Etki bir klasik, kült bir yapım haline geldi. Aynı filmde iki karakter oynayan aktörlerin yer aldığı birçok filme ilham verdi ve Van Damme'ın sadece Brüksel'in kasları olmadığını, aynı zamanda yetenekli bir sanatçı ve hırslı bir yaratıcı olduğunu kanıtladı. bin dokuz yüz doksanda Jean-Claude Van Damme, Çifte Etki'deki ikiz kardeş rollerinden dolayı M T V ödüllerinde en arzulanan erkek kategorisinde aday gösterildi. iki bin on yılından itibaren sanatçı, devam filminin çekimleri hakkında röportajlarda konuşmaya başladı. Bu niyetini Sheldon Lettich de destekledi. Biliniyor ki birlikte senaryo üzerinde bile çalıştılar. Van Damme hikayenin ana fikrini gizlemedi. Olaylar Los Angeles'ta geçecek.
Chad artık büyük bir film stüdyosunda yapımcı. Alex tatile gitmeye karar veriyor ama kendisini triadlarla belaya sokuyor. Ancak iki bin on dokuz yılında yönetmen devam filminin olmayacağını açıkladı, ilk filmden daha iyisi çekilemezdi. Bu film hala alıntılanıyor, tekrar tekrar izleniyor ve aksiyon ile yaratıcılığın nasıl bir araya getirilebileceğine dair örnek olarak gösteriliyor. Ve eğer bir Van Damme'ın yeterli olduğunu düşünüyorsanız sadece Çifte Etki'yi izleyin.